Ulaşılmıyor. Tam beni ararken bir şey oldu, bir şey geldi başına.
Açık açık ben Şadiye'yim dedi mi?
Evet.
Heh, mesaj geldi. Ha, babamdan.
Ya belki babanla Şadiye birliktelerdir. Ne diyor?
Bu tipleri tanıyor musun? Seni takip eden kadın kısa saçlısı. Uzun saçlı sarı olan da patronu.
<clears throat> Yok ya, önemli bir şey değil. Neyse, abuk subuk bir şey yazmış. Şadiye ile ilgisi yok.
Yemek hazır. Bence yemek yiyelim. Hem bir de şu işi konuşmuş oluruz etraflıca. Hadi şef gel.
Hadi.
Irmak, çok güzel şaraplar almıştım bu gece için. Arabada. Gelsene bana yardım et, birlikte taşıyalım.
Çocuklar alsın.
Yok yok, gel sen gel.
Ya her şey eksik ya. Sizin yapacağınız işte bu kadar işte.
Evet Irmak, derdin nedir senin, anlat bakalım.
Ne derdi ya? Ne saçmalıyorsun sen? Şey, Fırat.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz burada?
Ee, şey ya, Narin bana bir fotoğraf gösterdi de hiç hoşuma gitmedi. Sildim.
İyi de sokakta ne işiniz var?
Sen çık istersen Fırat, biz arabadan şarapları alıp geleceğiz.
Sen aç kapıyı, ben alırım.
Yok yok, hiç zahmet etme. Gerçekten sen geç içeri, biz geliyoruz.
Hayatım belki dedikodu yapıyoruz burada kız kıza. <laughs> Geç.
Evet Irmak Hanım, sen bin bakalım şu arabaya.
Nasıl yani? Niye?
Seninle sessiz sakin bir yerde konuşacağız.
Şarap almaya mı gitmişler? Ev şarap dolu.
Anlamadım. Bir garip gözüküyorlardı zaten.
Buyur bacanak.
Masa gayet güzel gözüküyor.
Vay Fırat Bey, ben gelmeyeceksiniz zannediyordum.
Vallahi senin yemek yaptığını duyunca kaçırmak istemedim.
İyi yapmışsın.
Ya bir şarap almak ne kadar sürer? Yemekler buz gibi olacak. Nerede kaldı bunlar?
Manyaklıkta sınır tanımıyorsun artık ha. Eğer istersen suç duyurusunda bulunup yüz otuz beşe birden süründürürüm seni. Başkasının gizli bilgilerini ele geçirmek suçundan üç yıl hapis cezası indiririm tepene geri zekalı. Senin zorun ne be? Derdin ne senin? Ne düşündün ki? Ne düşündün bu bilgileri isterken? Ne düşündün? Ha? O kuş beyninle neyi halledebileceğini düşündün?
Narin çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Hata yaptım biliyorum ama korktum. Fırat'ı kaybetmekten korktum. Sen onun evine falan gidince ben şüphelendim. Zaten nişandan önceydi bunların hepsi. Özür dilerim.
Senin gibi bir uyuza acımayacaksın aslında ama şeytan diyor ki...
Narin, Narin sakın. Bak e, kimsenin bilmemesi lazım bunu. Ne olur bak sen beni seversin. Ablam üzülür. Bak Fırat'ı kaybederim. Ne olur.
Bak sen artık şunu kafana iyice sok. Eğer senin sevgilinle aranı bozmak isteseydim gider Fırat'a her şeyi anlatırdım. Ne düşünürdü acaba kıskançlıktan dedektifler tutup peşime taktığını öğrenseydi? Canını okurdu senin. Öt şimdi. Öt. Şadiye'nin başına bir şey gelmiş olabilir. Ne biliyorsun Şadiye ile ilgili? Öteceksin, anlatacaksın bana her şeyi. Ne biliyorsan teker teker anlatacaksın hepsini.
Yok, yok olur mu öyle şey? Ben bilmiyorum. Benim Şadiye'nin varlığından bile haberim yoktu ya. Ben bütün ailen öldü zannediyordum.
Ha, anladım. Ailemi benim öldürdüğümü düşündün yani değil mi? Ağzının suları akmıştır herhalde. Şadiye ortaya çıkınca da çok üzüldün değil mi? Ya sen ne biçim bir yaratıksın be? Ne biçim bir yaratıksın sen? Şimdi de onu koz olarak kullanacaksın. Kardeşimi kullanacaksın değil mi? Boşuna sevinme. Hiç kimsenin lafıyla, dedikodusuyla kimse yargılanmaz cinayetten. Tamam mı gerizekalı?
Tamam. Özür dilerim. Dö- dönelim mi artık?
Bana bakın bak. Benimle veya ailemle uğraşmaya kalkarsan yemin ederim seni de o dedektifi de alırım. Fırat'la Deniz'in karşısına oturturum. Tek tek itiraf ettiririm her şeyi. Sonra da gider sana dava açarım. Hayatının sonuna kadar süründürürüm seni, anladın mı beni?
Tamam. Tamam, söz veriyorum sana, söz veriyorum ama ne olur dönelim artık. Bak kuşkulanacaklar. Ne diyeceğiz millete? Ha?
Yürü. Bin arabaya. Markete gideceğiz daha.
Allah'ın belası. Senin canını okuyacağım ben, bekle sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.